Elhamdülillah sabah namazını kıldık Kabe-i Muazzama'da. Bu Altınoluk. İstikameti Türkiye. Yavuz Sultan Selim Han zamanında yaptırılmış, bereketin Türkiye tarafına gelmesi için. Önü Hicri İsmail olarak geçiyor. Hicri duvar var. Yan tarafta Kabe-i Muazzama'nın kapısı. Akabinde Müzdelife. Orada Hacerül Esved taşı var tam o köşede. Bu köşede Hacerül Esved taşı var. Şu sarı revakları Osmanlılar zamanında yaptırılmış. Yavuz Sultan Selim'den Abdülhamit Han Hazretlerine kadar Osmanlı padişahların isimleri yazılı üzerinde. Tam Altınoluk'un karşısında Peygamber Efendimizin miraca yükseltildiği direk var. Kırmızı direk. Tam bu buradan miraca yükseltilmiş. Evet, burada İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izleri var. Makam İbrahim. Cümleten selamette kalınız. Böyle çıkışlar. Bayağı bir uzak çıkışı buraya.